Hoş geldin.
Devam mı? Çok mutluyum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi ki tanıştık.
Tebrik ediyoruz.
Evet, çok sağ ol. Teşekkür ederim. İyi ki. Yani burada olduğum için çok mutluyum. Sizi
Tebrikler. <laughs> Çok güzel.
tacımızı aldık. Ülkemize tacımıza döndük.
Hı hı. Daha nicelerine.
Evet. Tatil yeri aslında.
Hem tatilde yaptınız, gezdiniz.
Tabii tabii. Tabii güzel yani ama Akdeniz iklimi zaten.
Hı hı.
Antalya bizim Antalya'mız gibi.
Hı hı.
Tabii daha güzel bizim ülkemiz ama.
O Miss Europe ama beyliklerine selam söyle.
Evet, herkese selamlar. Tamam.
Şey taksa olmasa
Böyle bir görüntü oldu.
nasıl geçti Beyrut'ta? Sen benimle konuş, onlar detay alsınlar.
Tamam. Evet.
Değil mi?
Yo, güzel geçti. Havaalanında biraz beni yine tuttular.
Kamp süreci nasıldı?
Evet.
Hı hı. Böyle oturmaktan ziyade.
Evet, öncelikle çok mutluyum ve çok gururluyum. Türk bayrağını başka ülkede dalgalandırabilme gururu yaşadık. Orada çok güzeldi her şey. Üçüncü olduğum için de çok mutluyum. Bu başarı ulusal bir başarı, ülkemizin bir başarısı, tüm Türk kadınlarının başarısı. Türk kadınları çok güzel, çok güçlü ve çok başarılı. Ben onların bir temsilcisi olarak oradaydım. Ve ben bu tacı tüm Türk kadınları adına aldım ve gururla taşımaya devam edeceğim. Çok iddialıydım çünkü hem kendime çok güveniyordum hem de çok emek verdiğimi düşünüyorum. Bu yarışmaya giderken çok çalıştım, çok emek verdim. Bu yüzden de bu tacı kazanacağımı biliyordum, inanıyordum. Bundan sonra tabii ki mankenlik hayatım hala devam ediyor ama oyunculuk yapmak istiyorum. Oyunculuk için eğitim almıştım zaten. Pandemi dolayısıyla yarım kalmıştı. Şimdi oyunculuk eğitimimi tekrardan tamamlamak istiyorum. Daha ilerisi için daha çok çalışacağım.